Penguenler. Penguenler çok soğuklarda yaşayabilirler. Bir kuş türü olan penguenler, kutuplarda buz üstünde yaşayan en kalabalık topluluktur. Diğer kuşlar gibi havada uçamazlar. Ama derin suların en usta yüzücüleridir. Allah onları ısının -88 dereceye kadar düştüğü dondurucu ortamlarda bile hayatlarını devam ettirebilecekleri mükemmellikte yaratmıştır. Penguenler birbirlerini seslerinden tanırlar. Birbirlerine çok benzeyen penguenler birbirlerini seslerinden tanırlar. Ses ayrımındaki bu hassasiyet yavru penguenler için de geçerlidir. Yavrular da anne babalarını yalnızca seslerinden tanıyabilirler. Unutmayın, aklı ve zekası olmayan bir penguenin binlerce penguenin arasından birini belirleyip onun sesini tanıyabilmesi, Allah'ın gücünün ve yaratışındaki üstünlüğün göstergelerinden yalnızca bir tanesidir. Penguenler soğuğa karşı birlik olurlar. Binlerce penguen soğuktan korunmak amacıyla kümeler halinde toplanarak birbirlerine adeta yapışırlar. Böylece mükemmel bir dayanışma örneği sergiler, üstelik kümenin dışında kalanları da sırayla aralarına alarak onların da ısınmalarını sağlarlar. Penguenler Allah onları yarattığından bu yana hep aynı mükemmel düzen içinde yaşamaya devam etmişlerdir. Kuluçkaya yatanlar erkek penguenlerdir. Dişi penguen yalnızca bir yumurta yumurtlar. Yumurtanın üzerinde kuluçkaya yatma görevi dişiye değil erkeğe aittir. Erkek penguen ortalama -30 derecede 65 gün boyunca hiç kıpırdamadan bu görevi yerine götürmeye çalışır. Bu oldukça zorlu bir dönemdir. Erkek penguen yerinden kıpırdamadığı gibi yemek de yemeyecektir. Anne penguen de uzaklarda doğacak yavru için besin arayacaktır.
Penguenlerin ayakları soğuktan etkilenmez. Penguenlerin yalnızca ayakları buzla temas halindedir. Peki, aylarca ayakta duran penguenlerin ayakları da mı donmaz? Hayır, çünkü penguenlerin ayakları da özel bir tasarıma sahiptir. Donmayan ayaklarının sırrı içlerindeki benzersiz damar ağıdır. Karşı akım ısı değişimi adı verilen bu dolaşım sisteminde ayaklardaki kanı geri taşıyan toplar damarlar, atar damarların hemen etrafını bir ağ gibi örmüştür. Atar damar devamlı olarak toplar damarları ısıtır. Toplar damarlarda atar damarı soğutur. Böylece damarlardaki ısı kaybedilmeden hemen geri kazanılır. Bu özel damar ağı sayesinde penguenlerin vücut ısıları asla değişmez ve ayakları da üşümez. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Onun karar yerini de ve geçici bulunduğu yeri de bilir. Bunların tümü apaçık bir kitapta yazılıdır.